Bankalar emekli vatandaşları müşterileri yapmak için adeta para dağıtıyor. Birçok banka açıkladığı kampanyalarla emekli promosyon oranlarında değişikliğe gidiyor. Son olarak I N G Bank'tan yapılan açıklamada, koşulsuz şartsız bin T L promosyon verileceği belirtildi. Diğer bankalarda bazı koşullara bağlı olarak bu miktar bin altı yüz T L kadar çıkıyor. Peki en yüksek emekli promosyonu hangi bankada? Unutmayın, bu promosyonu almak için aynı bankadan üç yıl boyunca maaşınızı almanız gerekiyor. Emekli vatandaşlar maaşlarını bankalardan düzenli olarak alırken, bankalarda emeklileri müşterileri yapmak için promosyon vermeye devam ediyor. Maaşını aynı bankadan üç yıl boyunca alma sözü veren emeklilere bir seferliğine mahsus olmak üzere promosyon veriliyor. Bu promosyon miktarları bankadan bankaya değişiklik gösteriyor. Son olarak I N G Bank'tan yapılan açıklamaya göre emeklilere koşulsuz şartsız bin T L promosyon verileceği belirtildi. Bu miktar koşullara bağlı olarak bazı bankalarda bin altı yüz liraya kadar çıkabiliyor. I N G Bank bin T L nakit promosyon imkanı otuz Nisan iki bin yirmi bire kadar geçerli olacak. Bu imkandan emekli maaşlarını I N G Bank'a taşıyan yeni müşteriler ile emekli maaşlarını halen daha I N G Bank'tan alan müşteriler yararlanabiliyorlar. Bunun yanında emekli maaş müşterine I N G Bank tarafından özel faiz oranları ile ihtiyaç kredisi kullanma imkanı da tanınıyor.